Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? İsmini unuttum. Şöyle tek blok üzerinde kalma vardı ya. Kırıyorduk, altına bloklar çıkıyordu. Onu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ben video çekmeyeceğim diye söyledim size. Çekeceğim. Sıkıldım. Çekmek istedim. Yani o şekilde öyle şaka yapıyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Tabi siz hemen iki saniye göreceksiniz. Ben modu indireceğim, sunucuya gireceğim şeye. Çok işimiz var. Öpüyorum ellerinizden. O zaman Minecraft'ta görüşürüz. Durdum. Bu hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kızmayın. Bir şey bakmam lazım. Video şu an başladı mı? Başlamıştı. on bire geri bas. Tamam arkadaşlar. Şimdi tek blok üzerine kalıyoruz. Ya siz beni görseniz mikrofonun dibine hep diz çök bir şekilde boynum ağrıyor arkadaşlar. Neyse yeni mikrofonumuz gelecek sonunda. Ben benim bilgisayar kastı. Hafif yere düştüm zannettim. Birazcık oyunun sesini kıs. İngilizcem yok, kısamıyoruz. Ananı satayım. Böyle birazcık kasılalım arkadaşlar. Adayı büyütelim. Bunlar bana gelmiyor ki. Kazmaya devam. Hemen gelecek zaten genellikle arkadaşlar. Daha ne gelsin yani. Oh da çıkabilir. Bilmiyorum da. Arkadaşlar şöyle. Yani siz bu bölümü severseniz ben bunu çok çekerim. Şey yani. Yani bayağı çekerim arkadaşlar. Severseniz niye çekeyim yani. Tabi yarın ya da öbürsü gün ya da bugün üç gün arasında mikrofonum gelecek arkadaşlar. Çok kaliteli ses deneyimi yaşayacağız yani. Şu an boynum bükük şekilde. Bekleyin bir dur. Bana demiyorlardır ya. Bir telefona mesaj geldi de bekleyin bir bakayım arkadaşlar. Siz zahmet iki saniye bekleyin. Yok. Mesaj geldi zannettim. Gelmemiş arkadaşlar, da ama kıyafetim artık böyleyiz. Woohoo! Hop şöyle kazan. Yani bence yeter. Şey bölümü de gelecek arkadaşlar. Yarın.
Yarı şey bölümü gelecek. Onun ismi neydi? Ee, böyle ölünce bir daha dirilemiyorduk. Hardcore, hardcore ha. Hardcore. Söyleyemedim. Gelecek. Haberiniz olsun ya. Şöyle kapatalım. Tamam. Harbi harbi dur. Dur. As, şu an çok ihtiyacım vardı. Dur. Ananı satayım. Bayağı ihtiyacım vardı buna. Ondan sonra bir tane daha odun geliyormuş diyecektim. Geldi. Uuu, has bekle dur hemen. Bir tane daha. Oy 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 oy. Ben şöyle. Of. Bu arada şu an Bedrock'tayız arkadaşlar. Bedrock sürümünde oynuyorum. Son güncellemede oynuyorum ama net de. Ne son güncellemedeyiz. Heh, böyle o balta yaptık. Baya şanslıyız. Yani elmas falan da geliyor diye biliyorum bazen. Yani buradan da çıkıp da madene gidecek halimiz yok ya, madene gidecek. Böyle kazalım arkadaşlar. Hop bir. Hop bir. dokuz tane var. Basamak yapsam mı? Ne diyeceğim arkadaşlar. Ben videoyu durdurup kendime bunu yapayım mı? Gazda çıkarsa bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Yani hep düşük sürümlerde oynadığım için hemen yapıp geleceğim arkadaşlar. Hep düşük sürümlerde oynadım. Ya da boşver ya, ne yapacağım ben Gast'ı. Tamam ya. Gast'ı ben ne yapayım arkadaşlar şimdi. Nereye koyacağım? Bu kadar küçük alanla ses kısıldı bekle. Hop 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 hop. Yani bir şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hop hop. Hop hop. Alalım hop. Hop. Hop hop. Bir site kodumuz var. Arkadaşlar şöyle.
Hop. Ha, büyüteceğiz arkadaşlar ya buraya. Hop hop. Lan lan. Lan. Zormuş arkadaşlar biraz ya. Onu nasıl yapıyorduk taşla? Hop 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 hop. Hop. Demiyoruz. Ben, ben burayı büyütüp geleyim mi yoksa devam mı edelim? Ya hiç videoyu durduramam <laughs> arkadaşlar yani. Hakkınızı helal edin de yani. Birazcık büyütelim arkadaşlar buraları. Hop hop. Hop hop. Hop. Kaç tane kaldı? Şuraya. Yani. Benim ne yere tüm emeklerimiz çöp olmasın. Yok da ne? Durumumuz yok. Vallahi tam. Yani hop. Tamam. Biz şu an odunumuz da var. Geldi odun. Odun kassak biraz da nece oluyor? Zombiler canlanabiliyor diye biliyorum arkadaşlar. Ben hemen şöyle düzelttik. Ben hemen şimdi de kılıç yapayım arkadaşlar. Ben olmuyor. Burası Minecraft. O yüzden hop. Kasılmaya devam. Odun toprak yerine gidiyoruz yani şu an. Full odun geliyor. Böyle. Hemen arkadaşlar hoppa. Girdik elli. Bakır bulursak bakır şeyi yapacağım kendim. Hemen arkadaşlar hop hop. Hayat. Tek altmış bir sitemiz var. Şimdi önemli olan korkmamak.
üç tane yapsam mı? üç stack alıp üç uğraşamam. Hepsini koyalım. Oyun sesi niye bu kadar fazla? Diyeceğim. Şimdi hemen kısacağım arkadaşlar oyun sesini. Birazcık fazla geliyor bana. on yedi. Hop hemen hemen hemen. İsteğimiz oldu da. Hemen şuradan şöyle arkadaşlar oyun sesini kısalım. Hemen ChatGPT'ye soracağım. Türkçe çevir diyeceğim. Çok ses var. Türkçe'ye çevir. Allah. Böyle arkada kalsın işte. Devam arkadaşlar, devam. Hemen. Üzülmeye geliyor. Olacak olacak. Ben şöyle arkadaşlar. Abone olup like atmayı siz niye hep unutuyorsunuz? Yani ayıp oluyor yani. Yok daha. Var iki. Daha gelecek. Uh. İyi ki geleceği için. Arkadaşlar cumartesi günü birazcık geç gelebilir video. Antrenmanım var. Futbol antrenmanı. Bayağı bir tane daha koyacağız. Hop. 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 Ne oldu? Yapacağız bunu. Dört yapacağız. Hop. Hop. Bayağı gelişti ya başlangıçta. Arkadaşlar ben bu kadar süreceğini bilmiyordum. Ve şu an sunucuda değilim. Kendim Minecraft'ta mod gibi yükledim haritayı. Harita yükledim. Onu şu an. Modunu.
Heh. Biraz. yedi, on üç. Bunları şimdi bunları kıracağım. Onları da büyütelim. Yok zaten. Bu kaç blok yapıyorduk? iki blok daha koyuyorduk. Evet. Ama daha uzun yapıyoruz arkadaşlar. Böyle komutla sabah yapacağım arkadaşlar. Affedin yani. Slash. Tabi komut oluyorsa. Olur. Evet. Buydu herhalde arkadaşlar, bekleyin. Onboard. Evet, bu doğru doğru. Hafif var. Ne diyor ChatGPT? Tamam. Yok bekle. Baş. Komutları izin verdim arkadaşlar. Mecburen yani. Ne yapak? Karanlıkta mı çekek arkadaşlar? Görüş alanımı da kısıtlı. Hava yapacağım sadece. Kaç blok? Son bir blok daha atacağız arkadaşlar. Metre açıdan da falan saysak. Hop, bitti. Dört, tamam. Bayağı büyüttük arkadaşlar bu arada. Bayağı bayağı büyüttük. Evet. Ya harbi ama bayağı bayağı büyük. Harbi harbi. Arkadaşlar o zaman ben birazcık kasılayım. Hani siz de o sıra bekleyin ya. Yavçıklar. Yavçık bekleyin. Hoppa.
Durmadı mı? Ya nasıl durmadı lan? Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyorum. Bir saattirden beri gaz da gaz, gaz da gaz çıkmasını bekliyorum. Sonunda yani öyle de var burada. Bilmiyorum. Dur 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 dur. Yüksel, yüksel, ben bunu kullanmayı tam bilmediğim için da bağlayamıyorum. Ben. Şuna bağladık. Heh. Tamam, çok iyi de köylüde ne var arkadaşlar bizim köylüde? Altı taşa domuz domuz sat on altı taş da bizim taşa ihtiyacımız yok ki şu an. Var biraz. Şimdi biz bulursak çok iyi olacak. Böyle arkadaşlar bayağı kasıldım. Bak bir saattirden beri, iki saattirden beri neredeyse kasılıyorum. Videoyu saat on altıda başlattım. Bilmiyorum kaç dakika olduğunu. Şu an on sekiz kırk yedi, yani on dokuz. Yani değerinizi bilin arkadaşlar. Şöyle hemen ben bunu sabah yapıp geliyorum. Aldığımız yerden devam arkadaşlar. Sabah yaptım. Şimdi köylü sen ne işe yaradığını bilmiyorum senin. De arkadaşlar şu an bayağı odunumuz var. Odunlarla birkaç tane şey yapacağım. Bunun ismi neydi? Aa, şöyle şöyle. Aslında. Suya bunu da ekle. Eklesin. Ama dur. Bunları birleştiremiyorum. Ama böyle olmuyor. Bunları birleştireyim. Ne yapacağım oğlum? Öyle mi yapacağım? Gast. Gast yok. Ananı satayım. Lan gastım gitti. Lan. Lan buraya. Aşkım sana diyorum ki. Hemen. Bak bak. Yapalım.
Benim tepeme düşeyim, dur ya bebeğim. Ananı sat. Hayır hayır. Bloklar gitmesin lütfen. Blokları gitmedi. Ananı satayım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hayır ciddi misin? Hepsi gitti mi şimdi tüm emeklerim? Arkadaşlar. <laughs> Daha senin yüzünden nelere kaldık be. Yani senin yüzünden nelere kaldık. Şimdi tüm odunlarımız gitti. Bayağı gitti ya. Çok sinirim bozuldu. Ha. Oyunun sesini kısacağım, bekleyin. Tamam ya, şunun yağmur sesini kıstık, tamam devam. Çıkın ya. Neyle uğraştırdın lan sen piç. Etmiyoruz. <laughs> Ananı sikeyim. Minecraft'ı silmeyi şu anlık düşünüyorum. Ver lan avucu. Çekeyim lan yumruğu. Benim bozuldu ya arkadaşlar, bir saattirden beri uğraşıyoruz. Neyse tüm emekler çöp oldu. Tek mutlu kaynağım gaz. Bu sekiz. Ben daha vurdum.
Geber orospu çocuğu. yirmi beş yapmış be. Gel lan buraya. Arkadaşlar sinirim <laughs> sinirim bozuldu. Tek blok üzerinde hayatta kalacaktık. Ben bir tane mutlu gastım var ya. Şöyle fotoğraf çekeceğim. Bekleyin arkadaşlar, size zahmet. Hemen şöyle isteğe foto atmalık. <laughs> Çok üzüldüm ya arkadaşlar. Boşuna çöp oldu ya tüm emekler. Hepsi hem de ya. Bir tanesi olsa neyse de hepsi çöp oldu ya. Zor olacak arkadaşlar bu bölüm. Çok zor olacak hatta. Neyse arkadaşlar. Hop, fotoğrafımızı da çekelim. Neyse. Bak şimdi. İnsanlar M L G yapamaz. Hazır. Ananı Bir saniye, videonun kaç dakika olduğuna bakacağım arkadaşlar. Sinir oldum. Neyse. Videoyu durdurup kaç dakika olduğuna bakıp geliyorum arkadaşlar. Ha, yirmi dört dakika olmuş arkadaşlar. Videoyu bitirelim bence. Güzel bir bölümdü. Yani birazcık sinir olduk.